Saçlarımıza yaptığımız en büyük hataları 3 noktada adlandırabiliriz aslında. Birincisi, banyodan çıktıktan sonra saçlarınızı havluyla çok kavga eder gibi kurutuyorsunuzdur. Buna eminim. Çünkü bize saç kesimine geldiğinizde biz onları hissedebiliyoruz. İkincisi, saçlarınıza mutlaka şekillendirmek adına sürmüş olduğunuz jöle var, wax var. Bunlar gün içinde saçta kaldığında jöle deriye nüfuz ettiği için, ciddi şekilde de güneş ışığı aldığı için bu saçın yıpranmasına vesile olur arkadaşlar. Biz o yüzden mutlaka akşam eve döndüğünüzde o jöleli saçınızı şampuan yapmanızı tavsiye etmesek bile mutlaka durulamanızı istiyoruz. Wax'ı niçin tercih edin istiyoruz? Avuç içinize sürüp saçın üstünden geçtiğinizde wax deriye nüfuz etmediği için saçı çok ciddi bir anlamda kökü yıpratmıyor arkadaşlar. Onu da yine akşam duşla beraber saçtan arınmasını sağlayabilirsiniz. En büyük yıpranmayı sağlayacak özelliklerin ben bunlar olduğunu düşünüyorum.